Benim olana el uzatırsan o elini kırarım dedim.
Yavaş ol. Ne biçim konuşuyorsun sen?
Bilmiyor muyum sanıyorsun ha? Geçmiş acılarını alıp gelmişsin öyle süklüm püklüm.
Bildiğini biliyorum. Ama hiçbir acıyı inkar edecek değilim. Kullanacak da değilim.
Nihan benim. Onu benden almaya aklının ucundan bile geçirme Kemal.
Hiç kimse kimsenin değildir Emir Kozcuoğlu. Sen evvela bunu öğren. Öyle sosyetenin altın çocuğu gibi gelip buralarda eşkıyalık taslayarak olmaz bu işler. Bunun sonuçları olur.
Sana dibimize kadar taşınma cüreti neymiş? Göstereceğim.
Göster bakalım ne göstereceksin?
Seni süründüreceğim Kemal. Seni bitireceğim.
Elinden geleni ardına koyma. Beni her yaptığınla savaşa çeken sensin. Ben de boş duracak adam değilim. Sen de bunu öğren.